Yazıcı 29 inşaattayız. Bu şekilde iskelelerinde beton olduğu söylendi. İskelelerde, demir iskelelerinde. Biz de burada malzememizi getirdik. Aynı zamanda da arkadaşlar bir ürünü görmek istediler. Bununla ilgili sizin de görmeniz için fırsattan istifade bir video çekelim dedik. Görüyorsunuz şu an olduğu gibi akıtmış durumda. Arkadaşlar bu iskelelerdeki betonu söküp sonrasında şey yapacaklar, boya yapacaklar. Bakın bu alan sıktığımız alan, bu alan sıkmadığımız alan. Bu alan sıktığımız alan, bu alanda sıkmadığımız alan. Hani mesela bakın şöyle geldiği zaman beton aşağıya doğru akıyor zaten. Buradan tuttuğumuzda şu şekilde sıkacağız. Bunu daha büyük sırt pompaları var. Tabi burada maşallah bayağı bir iş de var. Bakın arkadaşlar burada bu işleri yapmışlar. Bayağı iş var. Sırt pompası önerdik. Sırt pompasında yandan pompalı sırt pompalarında. Onunla bu işi yapacak. Zaten betonun olduğu yerde hızlı bir şekilde tepkimeye giriyor. Tabi bunlar sıçrama kaynaklı olan şeyler. Daha kalın, yani böyle bir santim 2 santim beton sökücüler çözer diye bir şey yok. Bu şekilde sıçrama kaynaklı betonları çok rahat bir şekilde çözebilir. Teşekkür ederiz.